Evet, Letonya'nın başkenti Riga'dayız. Bugün Riga Teknik Üniversitesi gezimizle başlıyoruz. Türkiye'nin güzide kurumlarına, eğitim kurumlarıyla birlikte üniversitede ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Bugün e, Türk Büyükelçimiz Şule Hanım da gezimize katılacak. Gezimiz başlasın. İnşallah güzel e, Türkiye'deki yeni programlara, anlaşmalarla geri dönüyor olacağız. O zaman haydi gidelim.
Riga Teknik Üniversitesi mükemmel. Yani anlatıldığının çok daha ötesinde bir üniversite. Gerçekten e, yani öğrencilere her türlü imkanın sağlandığı bir üniversite. Kampüs muhteşem. Binalar birbirine bağlı. E, bir yerden bir yere geçiş çok rahat ve e, yani buradaki yetkililer, görevliler inanılmaz derecede yardımsever ve her şeye destek atıyorlar. Bu da çok hoş bir şey.
Öncelikle Riga Teknik Üniversitesi oldukça heyecan verici bir üniversite. Bütün tesislerin, modern ve tarihi binaların bir arada çok güzel harmanlanmış olması çok güzel. Fakülteler içerisindeki uyum, yapılan çalışmalar, öğrenci etkinliklerinin sergilenmesi, öğrenci merkezli bir eğitim anlayışı olduğunun çok net bir göstergesi bence de. Oldukça etkileyici bir yer. Bu etkinlikte de buraları görmek, öğrencilerimize, gelecekte bu okulda yazmayı düşünebilecek öğrencilerimize de rehberlik etmek anlamında çok çok iyi bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Tur devam ediyor ve gerçekten etkilenmemek mümkün değil. Umarım gençlerimiz de burada okuma fırsatını elde ederler.
Letonya Üniversitesi çok eski, köklü bir geçmişe dayalı bir üniversite. Ancak burası yeni yapı ve bu yeni yapıyla birlikte sekiz dokuz tane daha bu şekilde bir bina, yani bir kampüs havası oluşturacaklar burada. Kışın da öğrencilerin sağlığı için yer altından tüneller yapacaklar. Dışarıya çıkmadan öğrenciler daha sağlıklı bir şekilde güzel bir eğitim ortamı alacaklar. Dünya sıralamasında da önemli, güzel dereceleri olan, ilk binde olan bir üniversite. Diplomasının denkliğiyle ilgili herhangi bir problem yok.
iki bin on altı yılında yapılmasının nedeni ise Riga Üniversitesi'nden ayrılması.
Çok yoğun ve e, güzel, bilgilendirici bir gezi oldu gerçekten. Ortam çok güzel. Üniversitelerde daha çok öğrencilerin sosyal ortamlarda geçirebileceği vakitler, öğrenme alanları, atölyeler çok geniş gerçekten. Ee, öğrenci burada okuldan çıkmaya ihtiyacı olmadan bütün akademik hayatıyla alakalı bütün gereklilikleri ve istekleri içinde barındıran bir kampüs. Bugün yoğundu, güzeldi ve bilgilendirici bir gün oldu.
Gayet başarılı bir program. Öncelikle programı düzenleyen e, ekibe ben çok teşekkür ediyorum. İlgili arkadaşlara. E, Avrupa Birliği üyesi olan e, Letonya'da bugün bu üniversitede e, eğitimin en üst düzeyde yapıldığını müşahede etmiş olduk. Ülkemizden de bu tarz yerlerde üniversite okuyacak gençlere bir örnek çalışma olduğunu düşünüyorum. E, hepsine şimdiden başarılar diliyorum.
Evet, University of Latvia'daki yönetici ve kurumlarımızın ziyaretine University of Latvia ile devam ettik. Bugün ilk günümüzü tamamlıyoruz. İki üniversiteyle, Riga Teknik Üniversitesi ile başladığımız turumuz Letonya Üniversitesi ile tamamlamış durumdayız. Türkiye'nin güzide eğitim kurumları yöneticileriyle bu bölgedeki eğitimleri daha iyi analiz edebilmek için yaptığımız turumuz bugünlük tamamlandı. Yarın Litvanya'da olacağız. Birçok dünya sıralamasındaki üniversitelerde gene analizlerimiz devam edecek. Kurum yöneticilerimize, Türkiye'de öğrencilerimize güvenli bir şekilde yerleştirdiğimiz bu bölgede turumuz devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.
Letonya gerçekten beni çok şaşırttı. Avrupa ülkesi sonuç itibariyle buradaki parklar, güvenli ortamlar, e, binaların yapısı, şehrin e, dizaynı hakikaten çok içime sindi. Öğrencilerimiz burayı tercih ediyor ama bir gel gelememiştik. Daha önceden gelmemiştik. Şimdi daha iyi anlatacağız. Öğrencilerimize, velilerimize burayı paylaşırken, e, en azından gördüğümüz yerleri anlatırken daha somut örnekler verebileceğiz. Üniversiteleri gezdik. Üniversiteler bir, bir, biri bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış, biri bin dokuz yüzlü yılların başında yapılmış. Köklü üniversiteler. Dünya sıralamasında ilk binde olduğu için e, akademik anlamda e, soru işareti kalmayacak bir üniversite. Akademik kadrosundan da insanlarla tanıştık. Okulları e, inceledik. Öğrencilerin kalacağı yurtlar vesaire derken gerçekten kendi çocuğumu da buraya düşünebileceğim e, kanısına vardım.
Bölümlerin iyi seçilmesi, burada okuyan öğrencilerimizin, Türk öğrencilerin sayısının çokluğu, gerek buradaki konsolos gerek ataşe ile görüştüğümüzde de buradaki suç oranlarının az olması hakikaten bizi çok umutlandırdı. Avrupa'nın artık yeni yükselen değeri olarak söyleyebileceğimiz bir üniversite diyebiliriz, şehir diyebiliriz Riga için. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da euro arttıkça üniversitelerde ücretlerini arttırıyor, yaşam zorlaşıyor. Türkiye şartlarında velilerimiz çocuklarını okuturken gerçekten zorlanıyorlar. Onun için Riga, Letonya ve Litvanya gerçekten bu konuda bizleri mutlu etti. En azından öğrencilerimizi ve velilerimizin imkanlarını zorlamadan iyi bir üniversiteden mezun olmalarını sağlayacak bir ortam oluşturduğunu düşünüyorum.
Vilnius Teknoloji Üniversitesi'nden herkese selamlar. Bugün turumuzda Vilnius'tayız. Vilnius Teknoloji Üniversitesi ile başlayacağız. Vilnius Teknoloji Üniversitesi bu yıl hazırlık yılı ve lisans kayıtları devam eden üniversiteler arasında kurum yöneticilerimizle birlikte kampüsü gezeceğiz ve programlar hakkında bilgi alacağız. Tabii bu üniversitenin avantajı kayıt süresinin daha uzun olması. A iki seviyesinde İngilizceniz dahi varsa bizle iletişime geçerek aslında bu üniversiteye kayıtlı öğrenci pozisyonuna gelebilirsiniz. Üniversiteyle ilgili çok kısa bilgiler vermek istiyorum. Dünya sıralamasında yer alan bu üniversite YÖK tarafından direkt denkliği olan bir üniversite ve eğitim dili tamamen İngilizce. Ciddi bir mühendislik üniversitesi, son dönemde çok revaçta olan, mühendislik alanlarında da hemen hemen tüm bölümlere sahip. Daha detaylı süreçler için takipte kalmaya devam edin. Görüşürüz. Hoşça kalın.
O kadar güzel ki bir sürü laboratuvar dersi var. Ee, öğrenciler her şey hands on, yani o kadar keyifli ki öğrenci buradan mezun olduğu zaman hem teknik açıdan çok ciddi donanımlara sahip oluyor hem de işin mutfağında öğrenmiş oluyor. Bence bu çok önemli bir şey. Hele ki mühendislik okuyacak bir öğrenci için kesinlikle tek adres. Sponsorluklarla yürüyen bir sistem olduğu için en son model cihazlarla çalışıyor öğrenciler. Her öğrencinin kendi kiti var çalışırken e, ve bütün yolculuğu öğreniyor. Yani mühendislikteki bütün yolculuğu öğreniyor. Bence bu çok kıymetli.
Bu üniversitenin yerleşkesini çok beğendim. İkinci olarak da laboratuvarları gezdirdiler. Burada da en çok dikkatimi çeken laboratuvarların kullanım sıklığı. Öğrenciler yüzde elli, derslerin yüzde ellisini laboratuvarlarda yapmak, e, uygulama yapmak zorundalarmış. Bu beni çok etkiledi. Hocalar, özellikle rektör yardımcısı çok güven verici bir konuşma yaptı. Buradaki Türk öğrencilere ya da e, yurt dışına gelen öğrencilere e, ayırdıkları zaman, verdikleri değer çok profesyonelce geldi bana. Verdikleri bütün bilgiler her yönüyle düşünülmüş. Güvenlik, ruh sağlığı hizmetleri, ulaşım hizmetleri, konaklama hizmetleri, e, kısa süreli iş bulma olanakları gibi çok sayıda konu başlığında iyi hazırlık yapmışlar ve uyguluyorlar.
Baltık Üniversiteler turumuz devam ediyor. Litvanya'nın başkenti Vilnius'tayız. Vilnius Üniversitesi'ne gidiyoruz. Dünya sıralamasında dört yüzde yer alan bu üniversite medikal bölümler, mühendislik, aynı zamanda işletme ve ekonomi gibi alanlarda dünya sıralamasında dört yüzde yer alan çok önemli bir üniversite. Bölgenin en eski ve en büyük üniversitesi. Bugün okul yöneticilerimizle bu üniversite ziyaretimizi başlatıyoruz.
Vilnius Üniversitesi'nde ilk dikkatimi çeken çok dağınık bir kampüs olması. Yerleşim yeri açısından bayağı geniş bir alana yerleşmişler. Bunun yanı sıra bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesini gezdik şu anda. Özellikle davranış bilimleri konusunda, disiplinler arası çalışma noktasında laboratuvarların olması, uygulamalı eğitimler yaptırarak analizler yaptırmaları, o şekilde piyasaya hazırlamaları çok ilgimi çekti. Bloomberg'in e, akreditasyonunu almışlar. Bütün e, altyapı onun üzerinden gidiyormuş. İnsanların satın alma davranışları nasıl oluşuyor? Bununla ilgili bir laboratuvar oluşturmuşlar ve tüketici alışkanlıklarını ölçüyorlar. O da çok değişik ve ilgi çekici geldi bana.
Şu an Vilnius Üniversitesi'nin Business Management, yani finans yönetimi bölümündeyiz. Bize o kadar harika şeylerden bahsettiler ki. Örneğin buranın tasarımı bile bir iş yönetimi üzerine kurulu. Öğrencilerinin yaklaşık yüzde sekseni doksanı daha okul bitmeden e, Litvanya'da iş bulup çalışabiliyorlarmış. Bundan dolayı derslerde de bir takım esneklikler sağlıyorlarmış zaman anlamında. Ama okuması kolay bir bölüm değil. Çok zor bir bölüm. Bundan dolayı çok iyi öğrenciler çıkıyor ve Avrupa'da da istedikleri yerde iş bulabiliyorlar. Bize Bloomberg'den bahsettiler. Bloomberg'in sadece bir lisans programının yıllığı yetmiş bin dolar, yetmiş bin euro ya da yetmiş bin dolar civarıymış. Bunu öğrenciler ücretsiz kullanabiliyorlar. Ve bitirdikleri zaman Bloomberg'den de e, sertifika alıyorlar. Bu sertifikayla da Avrupa'da çok rahat iş bulabiliyorlarmış. Her şey o kadar ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ki tamamen iş yönetimi üzerine. Öğrenci davranışlarının iş yönetimine etkisini bile ölçtükleri bir sınıfları var. Ben bayıldım buraya. Yani gerçek manada finansla ilgili, iş dünyası ile ilgili, ekonomi ile ilgili çalışmak isteyen, bununla ilgili ileriki yıllarda hayalleri olan öğrencilerin mutlaka gelmesi gereken ilk onda olan bir üniversite diye düşünüyorum, fakülte diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, üniversiteler turumuzda Vilnius Üniversitesi'nin ana kampüsündeyiz. Bu kampüsün özelliği UNESCO koruma listesinde olması. Vilnius Üniversitesi çok büyük bir üniversite, üç farklı şehirde kampüsü var. Ama merkezi yönetim bu kampüste yapılıyor. Şimdi kampüs turumuz başlıyor.
Benim en çok etkilendiğim şey bin beş yüz yetmiş dokuzdan beri süre gelmesi. Avrupa, savaşlar, çekememezlik ve kraliyet aileleri arasındaki itiş kakışla dolu bir tarihe sahip. Bu kadar karmaşık bir tarihte beş yüz küsur senedir buranın bir eğitim yuvası olarak kalması bence çok etkileyici. Jeopolitik konumundan dolayı hem Rusya'nın hem Almanya'nın, ayrıca Polonya'nın etki alanı içinde ve bir şekilde kendi başına kalmayı başarmış, onların bir parçası olmamış. Modern binalar çok etkileyiciydi, yaptıkları işbirlikleri çok etkileyiciydi. Yerelde nasıl uluslararası olunur bence çok güzel bir örnekti. Geldiğim için son derece mutluyum. Teşekkür ederim.
Vilnius'tayız. Burada çok tarih bir üniversite gibi ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çok güzel. Bence Türk öğrenci olarak bence burada gayet okumalı. Eğitim çok güzel. Hocaları da gayet kibar. Bir de yüzde yüz İngilizce düşün.
Nish Uluslararası Eğitim Merkezi Edubox ve İ S C olarak Baltık turumuzun son durağında da ziyaretlerimizi tamamladık. Bundan sonra yeni ülkelerde, yeni üniversitelerde devam ediyor olacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.